Kıymetli hemşehrilerim, diyeceksiniz ki nedir bu araç? Ne iş yapar, nedir, ne değildir bir anlat bize hele. Bu şehrin 360 derece bütün sokakların görüntülerini alan, güncel verileri de sisteme yükleyen, yani siz Süleymanpaşa sınırları içerisinde bütün sokakları bilgisayar üzerinden gezebilecek hale geleceksiniz. Gerçek boyutuyla, son haliyle bütün sokaklarda gezeceksiniz. Bir sistem var içeride kullanılan. Yalnız çok eskidi. Onun üzerine artık onlarca yapılar geldi, sokakların şekli değişti. Biz de aynı zamanda hem bu uygulama sayesinde şehrin bütün sokaklarını net bir şekilde artık biz de güncel halini görmüş olacağız. Hem de vatandaşımız da aradığını çok net bir şekilde görebilmiş olacak. Çok şükür Aydoğdu Mahallesi hariç bölümün hepsi bitti. Şimdi Aydoğdu Mahallesi'ne de ben girmiş olacağım arkadaşlarla birlikte. Toparlayacağız. İnşallah güzel bir çalışma olacak. Çok daha aktif kullanılan bir internet sayfamız ve güncel verilerle donatılmış bir Süleymanpaşa e-belediyecilik sistemini görmüş olacaksınız. Bütün hatları girdiniz.
Hatları gezdik, evet. Elimizde aynı zamanda sizden aldığımız dataları bu şekilde tabletten işaretli bir şekilde takip ediyoruz aynı zamanda. Hem de burada sistem üzerinde taradığımız yerleri görebiliyoruz.
Tamam. Yani bütün sokaklar üzerinde şu anda tarama işlemleri bitti. Yani 5 katlı binayı ben sokaktan fotoğraf çektiğimde tutuyor değil mi?
Hepsini alabiliyoruz. Evet. Noktalara ulaşabiliyor sistemimiz.
Sokaktan geçerken bodrum kattan en üst kata kadar, çatıya kadarki hattı görebiliyoruz fotoğraflarda.
Evet. Görebiliyoruz kesinlikle. Çektiğimiz görüntüleri de burada kontrol edebiliyoruz. Sistemimiz yürürken 5 metrede bir fotoğraf alıyor.
700 bin noktaya mı atış yapıyor lazer?
Evet, saniyede.
Çok iyi.
Evet, bir de dönüyor 360 derece boyunca.
Yani bütün köşe bucak hepsini görüyor.
Evet.
Peki ölçeklendirmesi, yani biz şimdi cadde ve sokak düzenlemelerine başlayacağız. Yani sokak düzenlemesi dediğim zaman hem kodları görebileceğim hem de tabelaları istediğim gibi ayarlayabileceğim.
Evet. Evet. Yani bu
Cephelere giriş çıkıntıları da görmüş olacak, öyle mi?
Kesinlikle. Aynı zamanda karşıda herhangi bir binanın balkonunun ölçüsünü bile alabileceksiniz. Logar kapaklarının numaralarına kadar biz tespit edeceğiz.
En büyük sıkıntımız zaten.
Aynı zamanda ofisimizde kaldırım taşı sayılarından olsun. Etrafta şu an gözümüzle gördüğümüz her şeyi aynı şekilde görebilme şansını elde edeceğiz. Sadece insan yüzleri.
Ölçekli haliyle.
Evet, birebir.
Çok önemli.
Evet, birebir. Sadece insan yüzleri ve araç plakalarını blurluyoruz.
Kapatacaksınız.
Evet. Onun haricindeki her şeyi şu an gözümüzle gördüğümüz gibi hatta daha çözünürlüğü daha yüksek, gözünüzden daha iyi görebileceğiz.
Şimdi Aydoğdu Mahallesi'ne giriyoruz. Sevgili izleyiciler, bu konu şöyle önemli.
Hepsini görebiliyoruz.
Onu da anlatayım. Şimdi Hepimiz bu şehirde yaşıyoruz sonuçta. Sokaklarımız gerçekten eski, eski yerleşim özellikle. Eski alanda düzenlemeler yapmak istediğinizde tek tek hepsini ölçmeniz gerekiyor. Çok zor bir iş. Ama bu sistem sokağa girdiğinizde bütün verileri elinize alabildiğiniz bir sistem. Yani biraz önce anlattığımız gibi ben dedim ki işte şu caddeyi ben olduğu gibi düzenlemek istiyorum dediğimde, şimdi başlıyoruz buradan kayda.
Evet.
Aydoğdu Mahallesi'ne çıkıyoruz, Sekiler'in arkasından. Düzenlemek istiyorum dediğimde bütün ölçüleri net bir şekilde caddesini, sokağını, apartmanını, apartmanın ölçüsünü, camın yüksekliğine varana kadar ne istiyorsanız bu veriler artık sisteme yüklenmiş oldu. Biz işte son Aydoğdu Mahallesi'nde. Buradan itibaren biz istediğimiz sokakta, istediğimiz zaman, istediğimiz yerde ölçü yapabileceğiz. Şimdi sosyal medyada çok gündem oluyor. Cüneyt Yüksel'in metre düşmüyor. Düşmüyor çünkü maalesef elinizdeki verilerle sahadaki veriler gerçekçi değil, uyuşmuyor. Dolayısıyla siz bu sefer vatandaşımıza mağdur etmemek için kurtaracak, mesela bu caddede aynı şey geçerli. Belki bizim kaldırımımız daha fazla geniş olacak ama tecavüzler var. Ya diyeceksiniz ki burayı yıkıyoruz ya da arkadaş halihazırda kurtaracak şekliyle bu arada da buranın yamasını yapsınlar hemen. Kurtaracak şekliyle düzenleme yapabiliyoruz. Şu anda biz Aydoğdu Mahallesi'nin görüntülerini alıyoruz. Hatta şimdi çalışma var bu bölgede. Asfalt yenilemesi yapılıyor cadde üzerinde. Daha sonra da kaldırımları yenileyeceğiz. Biz şimdi burada şu andaki arkadaşlar bütün her tarafın giderken kamerayla ölçülendirmesini ve görüntülerini alıyor. Sonra sisteme aktarıyor. Biz de her şeyi net bir şekilde sistemden görmüş oluyoruz. Bunun şöyle bir özelliği de var. Bütün kaçak yapıları da görmüş oluyorsunuz. Yani tarama yaparken aynı zamanda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü de bu konuyla ilgili çalışma yaptı. Onlar da yukarıdan Süleymanpaşa'yı çekti. Biz yerden çektiğimizde, yukarıdan çektiğimizde, çakıştırdığımızda artık sistem tamamen kontrol altında olmuş olacak. Büyük bir şehir, eski yerleşimi olan bir şehir, kontrolü zor olan bir şehir. Dolayısıyla bundan sonra çok daha rahat hareket etmiş olacağız. Şimdi bu hattı komple taradık değil mi?
Evet başkanım, ben de bir yandan görüntüleri kontrol ediyorum.
Çok güzel.
Yeni taradığımız alanlar mavi renkle. Taradığımızı buradan takip edebiliyoruz. Mesela yandaki sokağa henüz girmemişiz.
Anladım. Şimdi biz tekrardan ruta göre de hareket edeceğiz. Evet, teşekkür ederim. Bu önemli bir konuydu. İnşallah bittiğinde Süleymanpaşa'nın bence birçok noktası artık net bir şekilde, özellikle şöyle bir şey var, yıkılmaya yüz tutmuş metruk yapılar var. Bunları da artık net bir şekilde sistemden tarayabileceğiz. Bunları da çok net bir şekilde görebileceğiz. Yani güzel bir çalışma olacak. Şimdiden hayırlı olsun Süleymanpaşa için.